Sevgili bibliyofiller, hepinize selamlar. Bugün sizlere bir İstanbul kitabı tanıtacağım. Kısa bir video olacak. Kitabın adı Constantinople, The Story of the Old Capital of the Empire. Yani İstanbul, İmparatorluğun eski başkentinin hikayesi. Dilimize kazandırmak belki faydalı olabilir. 1900 yılında ilk baskısı yapılmış bunun. Kitabın yazarı William Holden Hutton. İngiliz piskopos ve tarihçi. 1860-1930 yılları arasında yaşamış. Hammer von Purgstall, işte Edward Gibbon ve Millingen gibi İstanbul üzerine ciddi çalışmaları bulunan yazarları inceleyerek kitabını vücuda getiren Hutton, bu eserinde İstanbul'un tarihi yapılarını ve önemli yerlerini gösteren Sidney Cooper tarafından düzenlenmiş illüstrasyonlara ve fotoğraflara yer vermiştir. Medieval Towns yani Orta Çağ Kentleri serisi içinde basılan kitap, İstanbul'a gelecek turistlere alelade bir seyahat rehberinden öte bilgiler sunmaktadır. İstanbul'u Bizans dönemi ve Türklerin egemenliğindeki İstanbul olarak iki ayrı bölümde inceleyen kitapta İstanbul'un Bizans'tan itibaren tarihi, topografyası, eski eserleri bakımından oldukça detaylı bilgiler vermiştir. Kitabın ana başlıkları İstanbul'un antik devirlerdeki ve Orta Çağ'daki tarihi, Türk idaresi altındaki İstanbul, kiliseler, surlar, camiler, türbeler, çeşmeler, saraylar, tarihi eserler şeklindedir. Dönemin en popüler gezi rehberlerindendir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.